Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. T U S iki bin yirmi üç Eylül sınavının artık kontenjanları da belli oldu. Yani tercihlerle alakalı tüm faktörler belli olmuş oldu. Peki taban puanlarla alakalı nasıl bir değişim bekliyorum? Tüm bu faktörlerin ışığında bölüm bölüm taban puan analizleriyle karşınızdayım. Bu tercih döneminde bireysel tus tercih danışmanlığı kapsamında profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler. Tercih danışmanlığı kapsamında otuz ila kırk beş dakikalık online bir görüşme yapıyoruz. Sonrasında WhatsApp üzerinden yine tercih dönemi boyunca sorularınızı sorabiliyorsunuz ve tercih listenizi hazırladığınızda birlikte değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Telegram'da bir kanalım var. Eylül sınavına yönelik tus hazırlık ve tercih grubu şeklinde ve tercihlerle alakalı arkadaşlar birçok konunun, birçok güncel konunun tartışıldığı bir kanal. Ee, ayrıntılar için sizleri de Telegram kanalıma bekliyorum. Evet, analizleri geçmeden önce önceki videolarda da kısaca ifade etmiştim ama bir hatırlatmayla yine başlayayım. Yani çok sorduğunuzdan dolayı, tekrarında sorduğunuzdan dolayı bir sıralama mı puan mı? Arkadaşlar sıralamaya da bakabilirsiniz, puana da bakabilirsiniz. Sonuçta elinizdeki tüm verileri değerlendirebilirsiniz. Ama puan Ö S Y M'nin resmi olarak açıkladığı veriler. Ama sıralama verileri resmi olarak açıklanmıyor. Farklı platformlarda görebiliyorsunuz sıralamalar. Bu platformları kullanabilirsiniz. Ama resmi olarak açıklanan Ö S Y M'nin verileri arkadaşlar ve o nedenle de ben bu resmi veriler üzerinden açıklanan taban puanlar üzerinden karşılaştırma yapacağım. Peki hangi sınavla karşılaştıracağım? iki bin yirmi üç Nisan sınavıyla mı? iki bin yirmi iki Eylül sınavıyla? Her zaman ben analizlerimi en son sınav üzerinden yapıyorum arkadaşlar. En güncel olan sınav üzerinden. Çünkü karıştırıcı faktörünün daha az olduğunu düşünüyorum en yakın sınavda. Artı bu dönemde iki bin yirmi iki Eylül sınavında sıralamalar özellikle internler dahildi arkadaşlar puanlara ve sıralamalara. Ama iki bin yirmi üç Nisan döneminde internler puanlara ve sıralamalara dahil değildi. Sınavları iptal edildi. Yine aynı şekilde iki bin yirmi üç Eylül sınavında da internler sıralamalar ve puanlara dahil değil. O nedenle Nisan ve iki bin yirmi üç Nisan ve iki bin yirmi üç Eylül sın-, sınavlarının karşılaştırılmasını daha uygun gördüğümden bu şekilde hareket ediyorum. Ama tabii ki sizler eski sınavlara da bakıp değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz. Evet, önceki sunumlarda da ifade ettiğim gibi yani bu tercih dönemde, Eylül tercih döneminde ilk başta taban puanlar düşer mi diye bir video yayınlamıştık ve puanlar açıklandıktan sonra da puanı nasıl yorumlamalıyım şeklinde bir video yayınladım. O anki bilgilerimiz ışığında sizler için değerlendirmeler yaptım arkadaşlar.
Bu altı faktör üzerinden değerlendirmeleri yapıyorum. Taban puanı etkileyen faktörler üzerinden. Bunu üç dört yıldır tercihlerle alakalı YouTube'da birçok videom var arkadaşlar. Hepsine de bakabilirsiniz. Bu kriterler üzerinden kendi oluşturduğum kriterler ve bu kriterler üzerinden değerlendirmeleri yapıyorum. Bu kriterlerin son videomuzda kontenjan hariç hepsi belli olmuştu. Artık kontenjanlar da belli oldu. Yani bu kriterlerden hepsi belli olmuş oldu. Peki bunların totalinde ne görüyorum arkadaşlar? Bu kriterler nedir ve bunun sonucunda ne görüyorum? Şimdi sınavdaki sorulan zorluğu veya adayların başarısı, puan hesaplama yöntemi. Bu ilk iki kritere baktığımızda bununla alakalı az sonra bir tablo göstereceğim. Buna bağlı olarak puanların arttığını görüyoruz. Yani daha yüksek puanlar, benzer sıralamalarda daha yüksek puanlar aldınız. O nedenle de bu ilk iki kriter taban puanları arttırıcı bir etki oluşturacak arkadaşlar. Bu arttırıcı etkiye sınava giren aday sayısı da dahil olacak. Ama bu sınava giren aday sayısı da aslında az sonra göster- göstereceğim tabloda bu sınava giren aday sayısı faktörünü de değerlendirmiş oluyoruz. Bir nevi aslında ikisinin total etkisini göstermiş oluyoruz. Yani bu faktörler, yani soru zorluğu, puan hesaplama ve sınava giren aday sayısı, bunların hepsi taban puanları arttırıcı etkide bulunacak. Az sonra tablo üzerinde açıklayacağım arkadaşlar. Ama bunların karşısında, yani bunlar taban puanı arttırırken bunların karşısında çok çok önemli bir faktör ve taban puanı en fazla etkileyen faktörlerden birisi kontenjanlar ve kontenjanların e, yüksek sayıda açılmasından dolayı on iki binin üstünde toplam kontenjan açıklandı arkadaşlar. O nedenle de bu ciddi bir taban puanlarda düşmeyi getirecektir. Yani bu iki faktörün birbirini ciddi manada elimine edeceğini, nötralize edeceğini düşünüyorum ben. İntern faktörünün bu sınav döneminde etkisi olmayacağını düşünüyorum veya çok çok minimal bir etkisi olacağını düşünüyorum. Sonuçta bahar sınavında da internler yoktu. Bu sınavda da internler yok arkadaşlar. En son dönemsel faktörlerle alakalı da arkadaşlar bazı değerlendirmelerimi sunacağım. Daha önceki videolarda taban puanlar düşer mi kısmında da açıklamıştım. Kısaca bu videoda da değineceğim. Şimdi sırayla buradaki faktörleri inceleyecek olursak. Evet, ilk başta ilk iki faktör dediğimiz, yani sınavdaki soruların zorluğu, adayların başarısı, puan hesaplama yöntemi, hatta bunun içine sınava giren aday sayısı. Aday sayısı da çok ciddi biçimde artmıştı. Ama bu tablo üzerinden onu da değerlendirebileceğiz arkadaşlar. Çünkü benzer sıralamaları alacağımızdan dolayı. Şimdi bu tabloya baktığımızda ne görüyoruz biz? Bu tabloya baktığınızda arkadaşlar Nisan sınavında yüz elli ikinci olan arkadaşın puanının yetmiş dört virgül yirmi bir olduğunu görüyoruz. Eylül sınavında ise yüz kırk ikinci olan arkadaşın puanının yetmiş yedi virgül sıfır dokuz olduğunu görüyoruz. Yani benzer sıralamalarda puan ne kadar artmış? iki virgül seksen sekiz puan artmış.
Bu üç yüzlü sıralamalara geldiğimizde iki yetmiş bir oluyor. Binli sıralamalara geldiğimizde iki virgül on üç arttığını görüyoruz. Mesela neredeyse birebir aynı sıralamalar iki bin yirmi üç Nisan sınavında bin dokuz yüz kırk altıncı sıralamadaki arkadaşlar, arkadaş altmış dört virgül doksan sekiz puan alırken iki bin yirmi üç Eylül sınavında bin dokuz yüz kırk beş sıralamadaki arkadaş altmış altı virgül seksen puan aldı. Yani bir virgül seksen ikilik bir artış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. iki bin dört yüzlü sıralamalarda bu bir doksan iki ediyor, dört binlerde bir elli altı ediyor, yedi binlerde bir virgül altmış sekiz ediyor, on binlerde bir virgül seksen üç ediyor. Yani bu şekilde aslında gördüğünüz gibi ilk binde iki puanın üstünde, hatta ilk beş yüzde iki yedi iki sekize yakın bir puan artışları görüyoruz arkadaşlar. İlk binden sonra sabitleşiyor. bir sekiz, bir dokuz, daha sonra bir beş, bir altı civarlarında olduğunu görüyoruz. on binler civarında yine bir sekiz tekrar artmaya başlıyor. Muhtemelen on binden sonra da hafif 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 artıyor arkadaşlar. iki altmış beşe kadar çıkıyor sonrasında da. Yani elli puan altında da böyle iki ve ikinin üzerinde bir puan farkını görüyoruz muhtemelen arkadaşlar. Şimdi bu tablo bize ne diyor arkadaşlar? Yani bu tablo aslında Nisan sınavındaki benzer sıralamadaki arkadaşlara göre nedir? Puanınız daha fazla oluşmuş oldu. Yani bunda hesaplama yönteminin etkisi var. Bazı ses kayıtlarında Telegram grubunda açıkladım. Burada hesaplamayla alakalı nelerin değiştiğinin üzerinde durdum arkadaşlar. Hesaplamayla alakalı değişiklikler var. Sınavın zorluğuyla alakalı, adayların başarısı ve sınava giren kişi sayısının artmasıyla alakalı faktörler var. Tüm bu faktörlere bağlı olarak puanlarda artış olduğunu görüyoruz. Peki bu ne demek? Bu taban puanların artacağına işaret eden bir tablo arkadaşlar. Yani bu verinin tek başına etkisi taban puanların artışı noktasında. O nedenle de puanınızı aslında ben daha önceki videoyu yaparken ne demiştim? Yani mesela bin dokuz yüz kırk beşinci sıradaki arkadaş puanla altmış altı virgül seksen değil de Nisan sınavındaki taban puanlara bakarken Nisan sınavında sanki altmış dört virgül doksan sekiz almış biri gibi değerlendirmesini önermiştim. Şimdi bu kısım taban puanlar arttırıcı bir faktör olarak ifade ettik. Ve kırk beşi geçen aday sayısına da baktığımızda Nisan'da on sekiz bin yedi yüz kişi geçmişti arkadaşlar kırk beşi, kırk beş nokta on iki alan on sekiz bin altı yüz altmış sıralamadaki arkadaş. Eylül'de ise kırk beş nokta bir alan yirmi bir bin sekiz yüz civarında, yani yirmi iki bin civarında kırk beşi geçen aday olduğunu düşünüyoruz. Yani kırk beşi geçen de üç binin üzerinde daha fazla aday oldu bu sınavda gördüğümüz gibi. Şimdi bu tablo bu şekilde. Bu tablonun karşısında, yani bu tablo noktasındaki faktörlerde taban puanların artışı noktasında etki ederken diğer bir faktör, en önemli faktörlerden bir tanesi kontenjanlar. Peki kontenjanlar nasıl etki edecek? Taban puanlar arkadaşlar azaltıcı etki edecek. Yani kontenjanlara baktığımızda on bir bin beş yüz on bir kontenjan vardı iki bin yirmi üç on bir sınavda on bir bin beş yüz on bir kontenjan var. Nisan sınavında ise sekiz bin dört yüz yirmi yedi kontenjan vardı. Bu tabi bu rakamlarda yabancı uyruklu, misafir askeri personel, K K T C kontenjanlarını çıkararak hesapladım. Çünkü bu kontenjanlar sonuçta birçoğu taban puanı oluşmadığından dolayı olumsuz etkileyebiliyor. Saf çoğunluğun tercih edeceği kontenjanlar üzerinde değerlendirme yaptım. Yani kontenjan sayısı üç bin seksen dört arttı. Oldukça önemli bir artış. Yani iki bin yirmi iki Mart sınavında çok yüksek kontenjanlar açıklanmıştı. Tarihi kontenjanlar açıklanmıştı. Yine o sınava benzer bir kontenjan olduğunu görüyoruz. Tabii bölümler arasında bazı farklılıklar var. Ama iki bin yirmi iki Mart'taki tarihi rakamı bu sınavda yine tekrar ettiğini görüyoruz. Yani Nisan sınavına göre yüzde otuz altı virgül altılık bir kontenjan artışı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki bu artış nasıl etki edecek? Daha doğrusu şu tablo üzerinden öncelikli olarak ifade edecek olursam, yani genel olarak sınav bu kontenjan artışına nasıl etki edecek? Yani üç bin civarında bir kontenjan artışının tüm sınavın geneline nasıl bir etki eder? üç puan civarında puanları düşürücü etki yapacağını düşünüyorum arkadaşlar ben. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü iki bin yirmi iki Mart örneği üzerinde duracak olursak iki bin yirmi bir Eylül ile iki bin yirmi iki Mart arasında arkadaşlar altı bin kontenjan artmıştı. Yani beş bin altı yüzden on bir bin beş yüzler civarına gelmişti kontenjan. altı bin kontenjan artmıştı ve o altı bin kontenjan artışının puanlara etkisi beş altı puanlık bir azalış etkisi olmuştu saf o kontenjan artışının. O nedenle yaklaşık her bin kontenjan artışının bir puan civarında bir etkisi olduğunu düşünüyorum. O nedenle de kontenjanların arkadaşlar bu üç bin kontenjan artışının genel olarak üç puan civarında etki edeceğini düşünüyorum. Ama tabii bölüm bölüm değişecek bu etki. Çünkü bölümlerde bazılarının kontenjanı arttı, daha doğrusu çoğunun arttı. Bir kısmı azalanlar da oldu veya artışı çok fazla olan veya çok azalan bölümler oldu arkadaşlar. Yani üç puanlık bir etkisi olduğunu düşünüyorum. üç puanlık bir etkiyi düşünecek olursak yani ilk bindeki kısımlarda ne yapar? Yaklaşık ortalama olarak düşünsek, az sonra bölüm bölüm analizlerine geleceğim. İlk bindeki yani yetmiş puan üzerindeki alan arkadaşlar da yaklaşık nötralize eder. Hafif düşüşlere neden olabilir arkadaşlar. yetmiş ile elli puan arasındaki arkadaşlarda üç puanlık değişim bir bir puanlık civarında, bir bir buçuk civarında bir taban puanlarda düşüşe neden olur arkadaşlar. ellinin altında yine ikiyi geçtiğinden üçe doğru yaklaştan iki altmışlara kadar geldiğinden dolayı yine hafif puan, e, taban puan azalışlarına neden olur arkadaşlar. üç puan civarındaki azalış. Yani genel tablo bu ikisini birlikte değerlendirdiğimizde bu şekilde. Ama bunları, bu dediğim durumu bölüm bölüm analiz etmek lazım. Bölüm bölüm analiz ettiğimizde karşımıza ne çıkıyor?
İlk başta şöyle kontenjanlarla alakalı değişimi. Bu tabloyu bugün Telegram grubumda da paylaşmıştım arkadaşlar. Önce bir genel duruma bakalım, sonra özel bölümlere inelim. Yani kontenjan artışı oldu ama bazı bölümlerde daha fazla oldu. Mesela biyokimya, radyasyon onkolojisi bunlar yüzde yüz elliye yakın arttı. Yine tıbbi patoloji yüzde yüz elli civarında arttı arkadaşlar. Ee, yine yüzde yüz artanlar var, altmış elli kırk şeklinde artanlar var. Yine kırk otuz yirmi şeklinde artanlar var ve hiç artmayan bölümler de var arkadaşlar. Kontenjanı aynı kalan bölümler de var. İki bölümün ise kontenjanı adli tıp üç kontenjan azaldı. Sualtı hekimliği de yediden üçe düştü. dört kontenjan azaldı. Yani çoğu bölümün kontenjanının arttığını, bir kısmının sabit kaldığını görüyoruz. Şimdi burada değerlendirmeyi yapmak için burada tüm bölümleri ayrıntılı olarak değerlendireceğim ama tüm bölümleri önce grup grup değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi totalde ne kadar kontenjan artışı olmuştu? yüzde otuz altılık bir kontenjan artışı olmuştu arkadaşlar. Ama bu bölümlere bazı sınıflamalara tabi tutarsak mesela birinci sınıflamamız zirvedeki bölümler. Yani taban puanı yüksek olan bölümler, ortalama taban puanı olarak genellikle ilk onda yer alan bölümlere. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar buradaki kontenjan değişimlerine baktığımızda yüzde elli dört virgül sekiz kontenjanın arttığını görüyoruz. Yani bin yüz yetmiş bir kontenjandan bin sekiz yüz on üçe çıkmış altı yüz kırk iki kontenjan arttığını görüyoruz ve en fazla artış, az sonra diğer gruplara da bahsedeceğim. Yani diğer gruplar derken laboratuvar bölümleri, majör dahililer, majör cerrahiler ve temel tıp gibi gruplar şeklinde de analizi yapacağım. Ama bunlara baktığımızda bir laboratuvar bölümleri çok ciddi arttı ama sayısı daha az. Ama zirvedeki bölümlerde laboratuvar bölümlerinden sonraki en ciddi artış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bağlamda baktığımızda bu zirvedeki bölümlerde tabii e, az önce ifade ettiğim gibi üç puan puanlarda artış ve kontenjanın etkisi de üç puan azalış, böyle birbirini nötralize eder hafif azalışlar şeklinde olabilir dedik. Peki bölüm bölüm baktığımızda burada biyokimyada daha ciddi bir azalış görebiliriz arkadaşlar. yüzde yüz ellilik bir artış olduğundan dolayı kontenjanı ciddi arttı. Biyokimyada daha fazla azalış, yani belki iki puanları bulan bir azalış görebiliriz. Genetikte yine önemli bir azalış görebiliriz arkadaşlar. Yani bu bahsettiğim yorum Nisan puanına göre baktığınızda iki puan civarında azalmalar görülebilir genetikte, biyokimyada. Yine fiziksel tıpta e, azalış e, önemli olabilir. Çünkü yine ciddi kontenjan artışı var. Çocuk psikiyatrisi, göz hastalıkları, kulak, burun, boğaz bunlar e, yine hafif hafiften biraz fazla e, taban puan azalışlarına yol açabilir. Dermatolojide Ee, yine arkadaşlar böyle işte sıfır beşte bir arasında belki taban puanlarda azalışlar görebiliriz arkadaşlar. İkisini nötralize ettikten sonraki durumu da değerlendirirsek, yani net olarak, net etkisi olarak ifade edecek olursak Nisan puanlarına göre dermatolojide hafif azalışlar, belki sıfır beş veya bir puan arasında azalışlar görebiliriz. Plastik cerrahide yine benzer bir şekilde. Zirvedeki bölümlerde kim değişmedi? Nükleer tıp ve spor hekimliği değişmedi. O nedenle nükleer tıp değişmediğinden dolayı da kontenjanı hafif artışlar olabilir arkadaşlar nükleer tıpta. Yine spor hekimliğinin kontenjanı da çok az olduğundan ve özel olarak spor hekimliği yazan arkadaşlar da olduğundan dolayı burada da yine hafif artışlar görebiliriz taban puanlarla alakalı olarak. Şimdi laboratuvar bölümlerine baktığımızda burada biyokimyayı, genetiği tekrar ediyorum. Yani her ikisi de yüksek kontenjan artışı olduğundan dolayı bu iki bölümde dediğim gibi daha önemli artışlar iki puan, belki iki puan da üzerinde azalışlar taban puanlarda pardon görebiliriz arkadaşlar. Yine patoloji önemli şekilde, belki patolojideki azalış daha fazla olabilir. Çünkü orta sıralarda bir bölüm. Ee, o nedenle üç puana kadar da bulabilir belki patolojideki azalışlar arkadaşlar. Mikrobiyolojide yine azalışlar bekliyoruz. iki, iki buçuk, iki civarında azalışlar bekliyoruz arkadaşlar. Kontenjan sayısı ne oldu laboratuvar bölümlerinde? yüz elli beşten üç yüz elliye, yani yüz doksan beş kontenjan arttı. yüzde yüz yirmi beş virgül sekizlik bir artış olduğunu görüyoruz. En ciddi oransal olarak gruplarda laboratuvar bölümlerinde artış oldu arkadaşlar. Peki majör dahililere bakacak olursak genelde majör dahillerin puanları nedir? Böyle kontenjanını dolduramayan kurumlar da var. kırk beşte altmışa kadar giden, altmışın üstüne de bazı nadiren kurumlar oluyor ama çoğunluğu kırk beş altmış arasında olan yerler arkadaşlar. Burada da yüzde yirmi altı buçukluk bir kontenjan artışı oldu ama sayısal olarak önemli bir artış. Çünkü kontenjanlar fazla zaten. altı yüz elli kontenjan arttığını görüyoruz. Yani buralarda da tabii kırk beş elli arasında da çoğu bölümün olabileceğini düşündüğümüzde yani böyle hafif taban puan azalışları veya benzer seviyelerde kalma görebiliriz arkadaşlar bu bölümlerde. Majör cerrahilere baktığımızda burada da yüzde on dokuz nokta birlik bir e, azalma görüyoruz arkadaşlar. Pardon, artma görüyoruz. bin iki yüz seksenden bin beş yüz yirmi beşe kontenjan arttı. iki yüz kırk beş kontenjan artışı görüyoruz. Özellikle burada daha fazla etkilenecek olan beyin cerrahi. Beyin cerrahilerde azalmalar görebiliriz. Göğüs cerrahisi, kalp damar cerrahisi burada yine e, seviyesini koruyabilir veya hafif azalmalar oluşabilir arkadaşlar. Kadın doğum yine seviyesini koruyup hafif azalma olabilir. Çocuk cerrahisi ve genel cerrahinin kontenjanı değişmedi ama diğerlerinden etkilenecektir muhtemelen. Ama bunlar yani hafif artış veya benzer seviyede kalabilir arkadaşlar. Genel cerrahi ve çocuk cerrahi taban puanları.
Temel tıpa baktığımızda en ciddi etkilenen, aslında olumsuz yönde puanların artışı yönünde en ciddi etkilenecek grup belki temel tıp arkadaşlar. yüz beşten yüz ona çıktı kontenjanları. Elbette genel kontenjan artışını etkileri olacaktır. Ee, ama bununla beraber sonuçta direkt halk sağlığı, anatomi, fizyoloji, histoloji düşünen arkadaşlar olabiliyor. O nedenle de belli bir kitlesi de olduğundan dolayı burada artışlar görebiliriz arkadaşlar. Puan artışları görebiliriz. Çünkü kontenjan değişmedi. Puanların da arttığını düşünürsek yani burada belki sıfır beş düzeyinde, belki bir puan düzeyinde veya seviyesini koruma tarzında puan değişiklikleri bekliyoruz. Yani bu gruplar içinde artışı beklediğimiz, özellikle artış yönünde bekleyebileceğimiz belki temel tıp olabilir arkadaşlar. Ama sonuçta genel kontenjandaki artıştan bu bölümlerde etkileneceğini düşünüyoruz. Evet. Şimdi tekrar az önceki tablomuza gelecek olursak. Şimdi birçok bölümün analizini yaptık. Arada kalan bazı bölümlere bakacak olursak yine radyasyon onkolojisi arkadaşlar yüzde yüz ellilik bir e, artış, e, oldukça önemli bir artış olduğunu görüyoruz. Yani taban puanlarda daha ciddi bir azalış olabilir. yirmiden elliye çıktığını. Kardiyoloji önemli arttı. yüz yetmiş beşten üç yüz yetmiş beşe çıktı arkadaşlar. Kardiyolojide de önemli azalışlar, iki puan iki puanın üzerinde azalışlar görebiliriz. Ee, bunun dışında yorumlamadığımız hangi bölümler var? Enfeksiyon var mesela. Ee, yine enfeksiyonlarda da hafif azalışlar olabilir arkadaşlar. bir puan, bir buçuk puan civarında olabilir. Ürolojide yine bir, bir buçuk puan civarında azalışlar görebiliriz arkadaşlar taban puanlarda. Bunun dışında radyoloji üç yüz yetmiş dokuzdan beş yüz elliye çıktı. Yine önemli bir artış, sayısal olarak özellikle önemli bir artış olduğunu görüyoruz radyolojide. Radyolojide bu yine bir puanla iki puan arasında azalışlara yol açabilir arkadaşlar taban puanlarda. Psikiyatriye baktığımızda psikiyatride de yüz kontenjan civarında bir artış olduğunu görüyoruz. Psikiyatride de bu taban puanlarda yine azalışa neden olur. Ortopedide aynı şekilde yüzde kırk dörtlük bir artış olduğunu görüyoruz. Ortopedide de azalma bekliyoruz arkadaşlar. Aile hekimliği altı yüz elliden dokuz yüze önemli sayısı olarak önemli bir artışı oldu arkadaşlar. Aile hekimliği hep böyle elli iki elli üçler civarında kapatıyor. Yani yine benzer seviyelerinde de kalabilir. Böyle elli bir elli bir elliye doğru belki gerileyebilir. Bu kontenjan sayısı olarak özellikle kontenjan artışından kaynaklanan duruma bağlı olarak arkadaşlar. Ee, anestezi beş yüz elliden yedi yüz elliye çıktı. yüzde otuz altılık bir artış olduğunu görüyoruz. Hafif azalışlar olabilir. Ee, daha sonraki bölümlerde özellikle değerlendirmediğimiz acil tıpta mesela önemli kontenjan artışı oldu ama çok düşüktü zaten acil tıpın. Yani biraz da seviyelerini muhtemelen korur. Çünkü çok fazla zaten kontenjanı boş kalıyor. Muhtemelen o seviyelerde kalır diye düşünüyorum arkadaşlar.
Diğer bölümleri genellikle değerlendirdik. Değerlendirmediğimiz adli tıpta çok hafif kontenjan azalışı, üç kontenjan azalışı oldu. Yani adli tıpta yaklaşık seviyesini koruma ya da hafif artışlar şeklinde olabilir arkadaşlar. Kontenjanda önemli bir artış olmaması nedeniyle. Genel olarak bölümlerde değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar. Tüm hepsini tekrar toparlayacak olursak, yani sınava giren aday sayısı faktöründe dediğim gibi az önceki tabloda aslında e, bu faktörü de içeriyor. Sonuçta benzer sıralamalardaki puanları karşılaştırdığımızdan dolayı zaten o etki, o puanların artışındaki etki bu yirmi bir bin dört yüzden yirmi beş bin yüze olan artışta etkisi oldu. üç bin yedi yüz civarında kontenjan arttı arkadaşlar. Evet, şimdi tüm hepsini özetleyecek olursak ne görüyoruz bu sınavda? Dediğim gibi e, puanlar, sorulan zorluğu, puan hesaplama yöntemi ve giren aday sayısı faktörleri üzerinden ilk binde iki üç puan civarında artışlar olmuştu. Ee, ilk binden sonra elli yetmiş puan aralığında özellikle ise böyle bir buçukta bir sekiz arasında e, yine puan artışları olmuştu. elli puanın özellikle altında yine bunun iki ve üzerine doğru çıktığını görüyoruz dedik. Buna karşılık kontenjan sayılarında etkisi olacak diye ifade ediyoruz. Yani e, kırmızı faktörler, puanı arttırıcı faktörlerle puanı azaltıcı faktörlerin yaklaşık birbirini nötralize edeceğini ama bölümler bağlamında da arkadaşlar bazı bölümlerin ciddi düşüş olabileceği, özellikle yüzde yüz, yüzde yüz elli civarında kontenjanla artan bölümlerde böyle iki puan, iki puanın üstünde azalışlar olabilir. Birçok bölümün muhtemel taban puanları Nisan'a benzer olacak veya hafif artış, hafif azalışlar şeklinde olabileceğini düşünüyoruz. Yani az çok Nisan puanlarını birçok bölüm için baz alabilirsiniz bu noktada arkadaşlar. Yani orada artı eksi bir, artı eksi iki civarında oynamalar olabileceğini. Sonuçta burada yaptığımız bazı noktalar genel değerlendirmeler ama kurum bazında sonuçta yazan kişilerin bir kontenjanda bir yerin puanı yazan kişiler bağlamında değişiyor. Sınavdaki genel eğilimi ben burada ifade ediyorum. Kısaca dönemsel faktörlere de değinecek olursak, dönemsel faktörler olarak yani bir önceki sınavda, Nisan sınavda deprem çok önemli bir faktördü ve deprem bölgelerinin sonlarda yer alabileceğini ifade etmiştik. Birçok deprem bölgesinde açılan kontenjanlar da yine sonlarda yer aldı. Bu sınavlarda da belki biraz daha depremin artık unutulmaya başlaması, üzerinden zaman geçmesinden dolayı biraz daha yazma eğilimi artabilir ama yine son sıralara yakın durumlarda olur. Çünkü hala bölgede, hastanelerde de, koşullarda da zorlu durumlar olması nedeniyle biraz yazmaktan uzak durabilirler. Ve depremin etkisiyle beraber de deprem tabii dolaylı bazı bölgelerde etkiledi. Yani İstanbul gibi veya büyük şehirlerde bazı yerlerde hem kira artışları hem de İstanbul'da bir deprem endişesi nedeniyle de yazmayanlar olmuştur. Bu etkiler de kısmen azalır ama özellikle kira ile alakalı faktörler, yani günümüzdeki ekonomik koşullarda düşünürsek bu nedenle bazı iller, yani İstanbul bu noktada, Antalya belki bu noktada olabilir, düşünülebilir veya Mersin yine çok göç aldığından dolayı düşünülebilir arkadaşlar. Daha az yazılabilir, biraz daha yine sonlarda yer alan noktalarda olabilir. Bunun dışında geçen sene iki bin yirmi iki Eylül sınavında maaş faktörü özellikle etkilemişti ve eğitim araştırmalar daha yüksekte e, taban puanlarla kapatmıştı. Üniversitelerin puanları biraz daha düşmüştü arkadaşlar ve bu eğilim Nisan sınavında da az çok devam etti. Muhtemelen bu sınavda da bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü hala maaşlarla alakalı faktörlerde eğitim araştırma hastaneleri daha avantajlı gibi gözüküyor. Bu noktayı düşünen arkadaşlar muhtemel eğitim araştırma hastanelerini daha fazla yazacaktır diye düşünüyorum. Dönemsel faktörler olarak da bunlar var. Yani özet noktada Nisan'daki taban puanların birçok bölüm için, birçok kurum için Nisan'daki taban puanlara yakın taban puanlar oluşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hafif artışlar, hafif azalışlar olabilir. Kontenjanı çok artan bölümlerde de daha ciddi iki puan, iki puanın üzerinde e, taban puan azalmalarını görebiliriz. Ama çoğunluğun genellikle benzer puanda veya azalış, hafif azalış eğilimi daha fazla. Yani artış olacak yerler çok daha sınırlı kalacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar bu sınav döneminde. Evet, tercihlerle alakalı genel değerlendirmelerim bu şekilde. Ee, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinizi tercihlerle alakalı birçok güncel konunun konuşulduğu Telegram kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Telegram kanalında yine analizlerimizi, süreçle alakalı analizlerimizi hem de tercih sonuçları sonrasında da atamadır vesaire diğer birçok konuyu tartışmaya devam edeceğiz. Ee, hepinize tercih döneminde kolay gelsin.